Sokak Ekspres'ten herkese merhaba. Bugün Menemen'deyiz. MENEMEN BELEDİYESİ'NİN Ramazan ayı boyunca yaptığı yardımlardan halk ne kadar memnun, ne kadar haberdar bunu sorduk. İyi seyirler. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bin kişilik yemek çıkıyormuş.
Tamam, şimdi yedi bin kişilik yemek çıkıyor. Doğrudur, dağıtıyorlar. E benim öyle şeyim ihtiyaç kalmadığım için yani dağıtılıyor. Ayrım falan yapılmadan herkese dağıtılıyor. Bir sorun yok yemek yani aş, aş konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadık.
Dağıtılıyor. Çok güzel.
Her günde mahallelere geliyor, ara, araçla dağıtıyorlar.
Evet.
Bir sıkıntı yok yani.
Memnunsunuz yani verdikleri Ramazan hizmetleri.
Memnunuz. Evet. Yani ben şahsen kendim almadığım için ama diğer komşularım alıyor. Benim gerek yok.
Anladım.
Yani iyi kötü biz idare ediyoruz. Hani gariban vatandaşlarına verirse daha uygun olur diye düşünüyorum.
Tabii.
Evet.
Teşekkür. Dağıttığı Ramazan yardımları hiç size ulaşıyor mu ya da duydunuz mu etrafınızdan? Biliyor musun?
Yok, ben hiç duymadım valla.
Hiç haberin yok. yedi bin kişilik yemek veriyorlarmış her gün.
Ne zaman?
Her, her gün veriyorlarmış iftarda.
Valla benim haberim yok. Ben zaten köyde oturuyorum. Dolayısıyla yani Menemen içinde de değilim. O yüzden bilmiyorum.
Herhangi bir yardımdan haberiniz yok yani, duymadınız.
Yok, bizim ihtiyacımız yok ama denk gelmedim de yani.
Denk gelmediniz yani. Peki, teşekkürler arkadaşlar. Hiç denk gelmediniz. yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış her gün.
Yok, hiç görmedim ben, hiç denk gelmedim.
Haberiniz yok. Başka bir yardımdan da haberiniz yok Ramazan boyunca.
Hayır.
Peki.
Hayır, haberim yok.
Peki, teşekkür ederim. Siz? Siz de cevaplamak ister misiniz?
Ben yardım aldım.
Aldınız mı?
Aldım, evet.
Ne, ne, ne yardım? Yani yemek, erzak yardımı aldınız.
Erzak yardımı. Ramazan paketi.
Ramazan boyunca.
Evet, Ramazan paketi.
Peki. Bizim de gündemimiz bu olduğu için hani Ramazan boyunca yardımları soruyoruz.
Anladım.
Peki, teşekkür ederiz.
Evet.
MENEMEN Belediyesi'nin Ramazan ayı boyunca yaptığı yardımlara hiç denk geldiniz mi? Yardım aldınız mı?
Vallahi o tür şeyleri ben takip etmiyorum. Yani kim belediye yardım yapıyormuş, koli dağıtıyor, bu işler benim işim değil.
yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış her gün.
Yedi biraz daha götürürler işte, oradan da çorbadan kuru fasulyeyi millete verirler, köfteyi kendileri yerler. Bu işler böyle oğlum, bu düzen böyle. Hani boş işler o işler, koli dağıtma işi. O kadar paraları varsa gitsinler, fakir fukarayı bulsunlar. Anladın mı? Adamın ihtiyacını sorsunlar. Ramazan ihtiyacını, iki et koysunlar sofrasına, iki bulgur makarna koysunlar. El altından versinler. Peşkeş çekmesinler. Onlara böyle göstere göstere dağıtmasınlar. Bunlar ayıp şeyler. Ama bu toplumun kültürü ahlaksız olduğu için toplumu da alıştırdılar böyle dilenciliğe. Nasıl olsa dilenci toplumu yönetmek de kolay. Ver eline bir makarna, koştur gitsin. E vatandaş da çaresiz, ne yapsın?
Evet.
Çaresiz vatandaşı düştüğü durum bu. Hepsini çek bak, burada eksik bırakma. Geçen bodozlamışsınız.
Memnun değilsin yani belediyenin yardımlarından.
Ben komple ne belediyesi? Belediye benim sorunum değil. Ben sana genel durumu anlatıyorum yani.
Doğru.
Bunların genel politikasını anlatıyorum oğlum. Belediye ne ki şurada? O da aynı. Yukarı ne yapıyorsa o da aşağı yapıyor. Politika bu.
Doğru.
Öyle değil mi? Vatandaş demiyor ki ulan ben niye ekmek kovalıyorum, köfte kovalıyorum. Ben bu ülkenin vatandaşıyım demiyor. Niye? Cahil bırakılmış, okumuyor, kitap. Adama desen git, git kitap oku. Adam diyecek ki ben ekmek bulamıyorum, kitap oku. Neden okuyacağım? Doğru, o da haklı. Her taraftan insanları makas almışlar. Ha, çıkmaza sokmuşlar. İşte böyle ek, koli, koli, ekmek, köfte, Ramazan geliyor, Ramazan'da götürelim. Nasıl bir şey bu? Vatandaş sağlıklı düşünecek, oturacak. Niye ben bu haldeyim? Niye bu güzelim ülke bu halde? Ya bu ülkede yoksulluk, fukaralık olur mu ya? Bu ülkede insanlar aç kalır mı ya? Burası Afrika mı?
Zaten o yardımı yapacak duruma getirmemek lazım, onu diyorsun yani, değil mi?
Yahu sorgulayacaksın, diyeceksin ki ya bu ülkede ben niye sıkıntı çekiyorum? İşim gücüm yoksa benden sorumlu devlettir. Devlet bana bir iş güç... Ya dağda bari bir zeytin ağacı diktirme işi versinler, yevmiye versinler, bana ne koli verecekler? Öyle değil mi?
İstihdam gerekiyor.
Adamı alıştırma sen tembelliğe, dilenciliğe. Sen ben de otursam şimdi şu köşeye, Allah versin, Allah versin, Allah versin. Akşamadan iki yüz lira toplasam adam der ki ya ulan adam ben keriz miyim dedim ya, gidip yüz liraya ben gece gündüz çalışsam da otururum bir köşeye. Çünkü niye? Ahlak gitmiş, utanma duygusu gitti mi bir insandan, onda çizgi gitti. Onu durduracak bir şey yok oğlum. Bir adamda utanma duygusu gitti mi? Onu durduracak hiçbir şey yok.
Ramazan ayı boyunca belediyenin yaptığı yardımlardan hiçbiri size ulaştı mı? Memnun musunuz?
Yo, elhamdülillah bizim ihtiyacımız yok. İhtiyaç sahiplerini bulsun bize yeter.
yedi bin kişilik yemek veriyorlarmış. Duydunuz mu? Her gün.
Duymadım.
Duymadım.
Duymadım onu.
Ulaşan da yok çevrenizde alanı.
Benim çevremde bizim kaldığımız muhite göre pek gelmiyor. Var Allah var yukarıda bizim üst kat öğrencilere getiriliyormuş.
Hı hı.
Biz yani ona sevindik. Yani böyle şeylerin olması bizi sevindiriyor ama ihtiyaç sahiplerini bulsa daha çok seviniriz. İnşallah da buluyordur. Bilmiyorum başka belediye için ne diyeyim. Allah her şeyin hayırlısını versin. Biz çok şey bekliyorduk. Daha gözle gözükecek hiçbir şey görmedik. İnşallah bu saatten sonra güzel bir şey yaparlar. Başka bir şey diyemeyiz.
Ama hiç denk geldiniz mi?
Gelmedi.
Gelmediniz. Duydunuz mu yakınınızda, çevrenizde alan?
Duydum. Duydum evet.
Var yani. yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış her gün.
Evet hani var. Hani yemek dağıttıklarını falan da gördüm. Onun dışında hani e, muhtarlıkların yakınlarında ekmek e, falan dağıttıklarını da gördüm.
Memnunlar mı peki bu çevrede yardım alan?
Yani duyumlarıma göre memnunlar.
Belediyenin yaptığı Ramazan yardımlarına hiç denk geldiniz mi?
Hayır.
Gelmedi. Duydun mu hiç çevrende alan falan? Her gün yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış. Ondan haberin var mı?
Yok.
Yok. Hiç haberin yok. Çevrende yardım alan da biri yok.
Hiç söylenmedi.
Söylenmedi. Yani tanıtım yapmaları lazım birazcık.
Evet. Daha çok desteklenmesi lazım.
Haberiniz olması için. Daha çok yardım da bekliyorsun.
Evet.
Peki. Belediyenin yardımları hakkında ne düşünüyorsunuz? Ramazan boyunca bilginiz var mı?
Yani bilgim yok.
Yok.
O nedenle bir şey diyemem. Çünkü hayır yani hani belki gerçekten iyi yapıyorlardır, belki yapmıyorlardır, bilemiyorum yani.
Şey... Aha.
O yüzden ha, tanıtım konusunda kötüler.
Tanıtım konusunda kötüler yani. Hani biraz daha duyurmaları lazım.
Aha, evet, duyu, duyu, duyurunun ha, veriyorlarsa bravo, güzel bir şey.
Her gün yedi bin kişilik yemek veriyorlarmış mesela. Ama <laughs> haberimiz yok.
Yani e, keşke de ya ha benim ihtiyacım yok zaten ama ama e, hani ihtiyacı olan kişiler de duymamış olabilir ben duymadığım gibi. O, o nedenle e, duyurunun daha iyi yapılması, daha çok kişiye ulaşması esastır yani belediyelerde.
Çok teşekkür. Ramazan yardımlarından haberiniz oldu mu? Aldınız mı hiç?
Aldık.
Aldınız. Memnun musunuz?
Memnunuz.
Memnunsunuz.
Evet.
Ki, yani e, yeterli yardımları var.
Evet. E, getirdiler işte.
Getirdiler.
E, koli getirdiler.
Koli, Ramazan kolisi getirdiler.
Ha, iki kere, evet iki kere.
Erzak yardımı. yedi bin kişilik de yemek veriyorlarmış. Bundan haberiniz var mı her gün?
Onu bilmiyorum vallahi.
Yok, haberiniz yok. Tamam. Teşekkür ederim.
Vermişlerdir.
Teşekkür ederim. Belediyenin yaptığı Ramazan yardımlarından hiç haberiniz oldu mu? Size ulaştı mı ya da çevrenizde alan memnun olan?
Valla belediyenin belediyenin yardımlarından ulaştı diyelim yani. Ama yani Allah razı olsun.
Memnun musunuz? Yeterli değil diyorsunuz çok.
Yeterli değil tabii.
Daha fazlasını bekliyorsunuz.
Ya fazlasını beklediğimden değil de zaten hani komşular söylemiş bizim durumumuzu.
Hı.
Ama yani ne bileyim, Allah razı olsun, bir şey diyemeyeceğim.
Teşekkür ederiz. Teşekkür. Ramazan boyunca Menemen Belediyesi'nin yaptığı yardımlardan hiç yararlandınız mı? Denk geldiniz mi? Çevrenizde yararlanan var mı?
Yok abi, öyle çok bilmiyorum ama.
Duymadın mı bile?
Yok. Duydum da öyle çok bilmiyorum.
Aha. Ha, bilmiyorsun. Mesela yedi bin kişilik iftar yemeği dağıtıyorlarmış her gün.
Ha.
Haberin var mı?
Yok abi.
Valla ben de ilk kez duyuyorum yani böyle bir şeyi.
Sen de bilmiyorsun.
Yani Türkiye'de böyle bir şeyin yapılması inanılmaz bir şey gibi geliyor. İftarın dağıtılması yani iftar yemeği. Öyle işte.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Türkiye'nin durumuyla öyle.
Da ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbir bilgim yok.
Her gün yedi bin kişilik yemek veriyorlarmış. Haberiniz yok mu?
Kendi tayf kendi A K P'li taraftarlara verirler.
Halka veriyorlarmış yani.
Yok, zannetmiyorum yani.
Anladım. Yani çok memnun değilsiniz Ramazan Çevrenizde alanlar falan
Ben hiç belediyenin hiçbir faydasını görmedim ki. Sonuçta hükümet taraftarı bir belediye ama hiçbir faydası yok yani Menemen'e.
yeterli hizmet görmüyorsunuz yani.
Yok yani.
Anladım. Siz?
Ben bilmiyorum, fikirlerimi şu an kendime saklıyorum.
Peki, tamam. Teşekkür ederim. Ramazan yardımlarından belediyenin memnun musunuz? Duyuyor musunuz?
Valla bütün marketlere giriyoruz, bakkallara giriyoruz biz işimizden dolayı.
Geziyorsunuz yani.
Geziyoruz ama öyle bir şeyler duyuyoruz yani. Gelen müşteriler olsun.
Hı hı.
Yani yardımları güzel.
Öyle.
Devam etsinler bu Ramazan gününde. Hayırlara vesile olsun inşallah.
İhtiyaç sahiplerine duyuyorsunuz yani yardım yaptıklarını.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tamam.
Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Ramazan yardımlarını duydun mu? Hiç ulaştı mı?
Duydum.
Memnun musun?
Değilim.
Değilsin.
Ama şimdi nasıl diyeyim ben sana? Hmm, biz şey olarak belediye başkanı bize ayrıca bir söz vermiş, sporcularıyız.
Aha.
Yani yardım edeceğiz falan diye.
Aha.
Gram yardım etmedi bu arada. Bizim komşular hep başvurdu filan, komşulara da gelmedi.
Aha.
Bir de ayrıca şu dağıtanlar küfür filan ne ediyor? Yani baş haberi de olsun yani.
İyi, iyi. Söylediğin iyi oldu.
Tamam.
Ee, çevrende falan da yardım alanlar falan memnunlar mı?
Var var.
Hani bu mesela yedi bin kişilik yemek veriyorlarmış her gün.
Yok işte.
İftar, iftar çadırı aynen.
Her gün. Ben niye görmedim?
Yani tanıtıma biraz daha ağırlık vermeleri gerekiyor, değil mi?
Evet. Evet.
Tamam, tamam. Teşekkür ederiz.
İftar çadırı değil, evlere gönderiyor.
Evlere göndermiyorlar abi.
Evlere gönderiyor.
Abi nereye evlere gönderiyorlar, gözünün yanını seveyim ya.
Tamam.
Evlere göndermiyorlar.
Sana da
Gönderiyorlar.
Tamam abi
sana da soralım mı abi?
Çukurköy'e kadar götürüyorlar.
sen öyle ol.
Çukurköy'e kadar.
Siz memnun musunuz belediyenin yaptığı Ramazan yardımlarından?
Memnunuz tabii. Hepsinden memnunuz. Allah razı olsun. İşçilerin günü gününe maaşı ödeniyor. Çalınmıyor paralar. Cebe atılmıyor. Serdar Aksoy, Tahir Şahin gibi cebe atılmıyor. İşçilerin parası ödeniyor. Hizmet yapılıyor. yirmi tane saha yapıyor. Futbol sahası yapıyor adam. Bugüne kadar neden yapmadı?
Mahallelere gelmiş.
Bugüne kadar C H P zihniyeti neden yapmadı hiçbir hizmet? Hep cebe attılar. Hep cebe attılar. Parke taşını değiştirdiler, yenisini koydular. Kaldırdılar, yenisini koydular. Bu parke taşları niye? Bir arıza olduğu zaman sök, bir de aynısını koy diye.
Hı hı.
Ama para çalmak için değildi bunlar. Hep para çaldılar. Bak adam on numara hizmet ediyor.
Memnunsunuz. Daha şeffaf bir yönetimi var diye düşünüyorsunuz yani.
Tabii canım, on numara hizmet ediyor. C H P'den on numara hizmet ediyor. Bugün İzmir Büyükşehir Belediyesi bile bir şey yapmıyor. Ne yapıyor? Hiçbir şey. Bir ara Kemal Kılıçdaroğlu gelecekti. Çiğli Belediye Başkan adayı almış mikrofonu eline. Ee, Sayın Çiğli, Be, Çiğli halkı, biliyorsunuz rutin çalışmalarımız kaldırım taşlarını sök, yenisini koy. Ama zaman olursa diğer işlerde yapmaya çalışacağız gibi saçma bir açıklama, konuşma yaptı. Herkes alkışladı onu. Ulan zaten sen biliyoruz onu yapıyorsun. Başka hiçbir şey yapma, yapmadığını da biliyoruz.
Dalga geçer gibi diyorsunuz yani.
İnsanlarla her zaman dalga geçtiler. Niye? Çünkü İzmir C H P zihniyeti kim olursa olsun kapı, tövbe aşağı hani kapıdaki köpeği de koysa oraya kazanacağını biliyorlar.
Hı hı.
O yüzden yapsam da yapmasam da ne de olsa verecek diyorlar. Bu halk verecek diyorlar.
Siz memnunsunuz Aydın Pehlivan'ın yönetiminden anladığım kadarıyla.
Tabii canım, bugün Aydın Pehlivan'dan, ondan sonra Hakan Koçtu, ondan sonra Kırım.
Hı hı. Hakan Koçtu Bergama Belediye Başkanı değil mi?
Evet.
Hı.
Hepsi on numara hizmet veriyor.
Şimdi orada gerçi şey yapmışlar.
Serkan Acar, Ali Ağa'yı on numara yaptı. Paris yaptı Ali Ağa'yı. Gidiyordum Emiralem, Menemen'in Emiralem köyünden daha beterdi Ali Ağa.
Hı hı.
Bugüne kadar niye C H P belediyeleri yapmadı? Bak adam on numara Paris yaptı. Artık sağ kazanmalı, sağ. En güzeli sağ.
Teşekkür ederim.
Sol hiçbir şey yapmıyor.
Ağzınıza sağlık.
Hiçbir şey yapmıyor.
Menemen Belediyesi'nin yaptığı e, Ramazan yardımlarından memnun musunuz?
Memnunuz.
Ulaşıyor mu size ve çevrenizdekilere?
Ulaşıyor, ulaşıyor, memnunuz.
Çok güzel. yedi bin kişilik yemek dağıtılıyormuş her gün.
Doğru.
Vallahi her köylere bile gidiyor ya.
Köylere bile.
Tabii köylere bile her köye gidiyor.
Mutlusunuz yani şu anki yardımlardan.
Mutluyuz Allah'a şükür canım ya.
Hani yeterli buluyorsunuz.
Şimdi. Yeter yeter dayı.
Peki. Yaptığı Ramazan yardımlarından memnun musunuz? Size ulaşıyor mu? Çevrenize ulaşıyor mu?
Hiç görmedim ki memnun olayım.
Görmedin. Haberiniz bile yok.
Haberim bile yok evet.
yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış her gün.
Vallahi ben görmedim. Bugün Ramazan'ın on altısı on yedisi de hiç görmedim.
Biraz daha duyurmaları lazım demek ki.
Eskiden çadır kurulurdu, o çadır da yok şimdi.
Şimdi dağıtıyorlarmış çadır kurmak.
Bilmiyorum. Belirli adresler herhalde. Kendi yandaşlarınadır.
Belediyenin yaptığı Ramazan yardımlarından memnun musunuz?
Ben hiç Ramazan'ını görmedim, yardımını da görmedim.
Duymadınız.
Duymadım.
yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış her gün.
Ya hayır, hiç bizim mahalleye öyle bir şey gelmedi.
Hiç gelmiyor.
Gelmedi. Zafer Mahallesi'ne hiç öyle bir şey görmedim, duymadım. Eskide sokağın içerisinde yapıyordu, bütün halk gelip yiyordu yemeğini. Bu şekilde olmuyor yani.
Yok.
Muhtarlıklarla böyle bu işler olmaz. Mahalleye bir sokağı aç, her mahallenin.
Hı hı.
Ayrı ayrı. Perşay nasıl yapıyordu köylere kadar. Şimdi bunlar öyle bir şey yapmıyorlar. Rastgele dağıtıyorlar. Nasıl dağıttıklarını da göremiyorum, bilmiyorum da, duymadım da.
Anladım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ha bir kere Büyükşehir'de gelmiş dediler, Büyükşehir'de gelmiş dediler.
Hı hı.
Onu duydum.
O da büyük şehir ama tabii.
Bu da Büyükşehir, ben, ben değil, duymadım gerçekten. Duysam duydum derim.
Teşekkür ederim. Ee, Menemen Belediyesi'nin yaptığı Ramazan yardımlarından haberdar mısınız? Size ulaşıyor mu?
Evet, haberdarız, ulaşıyor.
Öyle mi?
Evet.
Memnun musunuz peki?
Memnunuz. Yani teşekkür ederiz. Her konuda yardım ediyor.
Güzel.
Biraz geç oluyor ama yine yardım ediyor yani.
Geç oluyor ama iyi.
Teşekkür ederim onlar için.
Belediyenin yaptığı Ramazan yardımlarından haberin var mı? Duyuyor musun?
Vallahi abi ilk defa senden duyuyorum.
İlk defa benden duyuyorsun.
Vallahi ilk defa senden duyuyorum.
yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış her gün.
Her gün. Nerede abi?
Her gün. Dağıtıyor, evlere yolluyorlarmış. Hiç haberin yok.
Vallahi. Ben de etrafında duydum abi, ilk defa senden duydum vallahi.
Etrafında yardım olan da yok hiç.
Duymadım vallahi abi.
Muhtarlıklar aracılığıyla yapıyorlar. Ekmek, erzak koyuyorlar.
Vallahi doğrudur abi de hiç bilmiyorum vallahi.
Hiç haberim yok. Peki teşekkür. O zaman biraz daha tanıtıma yönelmeleri lazım. Demek.
Yapmazlar abi ya. Yaptı gösteriyorlar.
Tamam.
Peki. Ee, belediyenin yaptığı Ramazan yardımlarından haberdar mısınız? Duy- duydunuz mu?
Haberdar değilim.
Çevrenizde alan var mı?
Duymadım. Çevremde de alan yok.
Hiç haberiniz yok yani.
Hiç yok, evet.
yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış her gün.
yedi bin kişilik her gün.
Ay, aha.
Ben hiç duymadım.
Hiçbir fikriniz yok buna dair.
Evet evet hiç duymadım.
Tanıtımı iyi yapılmamış demek ki.
Yap, kesinlikle yapılmamış.
Yapılmamış.
Evet.
Tamam. Teşekkür yaptığı yardımlardan duydunuz mu?
Valla biz duyduk, dağıtmayı biliyoruz ama e, fakat gözümüzle görmedik.
Aha. Görmediniz. yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış her gün adrese.
Görmedik.
Ama götürüyor.
E, götürüyorlar. Doğrudur.
Aha.
Arabayı görmüşüm, itiraz yok.
Aha.
Doğrudur. Orası doğru. Fakat diğerlerini ben bilmiyorum.
Anladım.
Eh, dağıtın, damadını şimdi itiraf atmayalım tabii ki, bilemiyorum.
Başka bir yardımdan haberiniz yok yani.
Ne gördüğümüzü onu söylüyoruz.
Tabii. Tabii önemli olan o zaten, onu soruyorum.
Eh, bu kadar abi.
Teşekkür ederim. Yaptığı Ramazan yardımlarından haberdar mısınız? Çevrenizde alan var mı?
Evet. Evet ama şu an çevremizde alan yok. Annem başvurdu ama daha bekliyoruz.
Aha. Daha bekliyorsunuz.
Aynen.
Daha elinize ulaşan bir şey olmadı.
Evet. Eli,
yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış her gün adrese.
e, bilmiyorum. Adresimize gelmedi.
Yok, bilmiyorum. Gelmedi.
Büyük ihtimalle Gölpark çevresinde dağıtıyorlardır.
Ha.
Şu ana kadar bunları biliyorum. Teşekkürler.
Anladım.
Vallahi hiç haberim yok.
Haberiniz yok. Du- duymadınız daha.
Evet, duymadım hiç.
Haberdar edilmediniz. yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış her gün adrese.
Nerede?
Adrese gönderiyorlarmış yemekleri.
Vallahi olursa benim komşum var, ihtiyacı çok var. Ona isterim olsun yani.
Ona olsun gö- göndersinler isterseniz.
Hı hı. Ha, bir arkadaşım daha var, eşi yok, ona da olabilir.
Aha. Anladım.
Benim ihtiyacım yok.
İhtiyaç sahiplerine giderse daha iyi olur.
İhtiyaç sahiplerine daha iyi olur.
Daha memnun olurdu.
Evet, evet.
Biraz daha arttırılırsa diyorsunuz.
Tabii bir evet, evet.
Tanıtımı yapılırsa özellikle, değil mi? Çünkü ha- belediyenin, Menemen Belediyesi'nin yaptığı Ramazan yardımlarından haberdar mısınız? Çevrenizde bundan faydalananlar var mı?
Haberdarız. Çevremizde faydalanan olup olmadığını bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
Yani e, duyurulu, yani yeterince duyuruldu mu bu?
Gerektiği kadar duyuruldu ve bilgimiz var ama çevremizde alan var mı yok mu o konuda bilgim yok.
Hı hı. Fikriniz yok. Tamam. Teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Bu da
Şeyleri görüyoruz, dağıtım arabalarını görüyoruz.
Hı hı. yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış her gün.
Ee, her, her mahalle ve sokakta görüyoruz. Güzel,
Mahallelerde,
Mahalle.
güzel bir uygulama.
evet, mahallelere veriliyor, görüyoruz onları.
Güzel bir uygulama.
Hı hı. Yani haberdarsınız bundan.
Evet, Aydın Başkan'a teşekkür ederiz yani.
Haberdarız, evet. Evet, teşekkürler başkanım.
Teşekkür ederiz. Tamamdır. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür. Menemen Belediyesi'nin Ramazan ayı boyunca yaptığı yardımlardan haberdar mısınız?
Haberdarım.
Duydunuz. Ya, faydalanan var mı çevrenizde?
Evet. Var.
Var.
Evet.
Memnunlar mı?
Memnunlar ya.
Memnunlar.
Genellikle yardımları yapıyorlar.
Yeterli yani yaptıkları yardımlar.
Yeterli. Evet, yapıyorlar.
İyi. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Menemen Belediyesi'nin yaptığı Ramazan yardımlarından haberdar mısınız?
Hiçbir şey yapmadı, yaptığını duymadım da görmedim de.
yedi bin kişilik yemek dağıtıyorlarmış arabalarla evlerine.
Görmedim bir şey.
Yok, haberiniz yok.
Olsa benim sokakta olurdu. Belediyenin kiliseye, memurlara bakıyor işte o yerde, adamlarla samimiyim.
Aha.
Öyle bir şey görmedim de duymadım da.
Duymadım. Yeterince tanıtılmadı yani.
Yani, vallahi ben duymadıktan sonra Menemen duymamıştır.
<laughs> Tamam.
Ben beraber her gün geziyorum, her tarafa geziyorum. Benim bir arkadaşım var, köpek motora bindiriyorum onu, onunla dolaşıyoruz. Herkese samimiyim yani. Çocuklar hepsi dede şey seviyor, öyle bir şey duymadım da görmedim de.
Haberiniz yok yani.
Ha, daha evveli şeyde veriyorlardı yemek. Bu eski pazar yerinin yanında. Hatta bir o akşam o gün bir polis vardı, yardım ediyor. O çocuk yok burada şimdi.
Hı.
Görsem tanımam bile. Ya dedim bak <laughs> dedim polis hizmet ediyor şeye. Hem hoşuma gitti hem şeyime gitti. Yani öyle bir şey duymadım ve görmedim.
Peki. Menemen Belediyesi'nin yaptığı yardımlardan, Ramazan boyunca yaptığı yardımlardan haberdar mısınız?
Haberdarız efendim, memnunuz.
Memnunsunuz.
Evet, memnunuz.
Çevrenizde alanlar falan onlar da memnun.
Memnunuz, evet, hepimiz memnunuz. Biz bu belediye reisi yani AK Parti olarak değil de e, şahıs olarak çok seviyoruz yani.
Peki.
Şahıs olarak, evet, Aydın Pehlivan'ı şahıs olarak çok seviyoruz.
Aydın Pehlivan'ı.
Ama AK Parti olarak değil yani. AK Parti olarak da kendi oyumu vermem ya zaten.
A AK Anladım.
Vermemişim şimdiye kadar, vermem de zaten.
Anladım.
Teşekkür ederim.